Ali Rıza Demircan isimli ilahiyatçı, yetişkin içerikli filmlerin en çok Konya'dan izlendiğini söyleyerek mesnetsiz ve kaynaksız bir açıklamada bulundu. Bununla da yetinmeyen ilgili şahıs, Konya'ya akla hayale gelmeyen iftiralarda bulundu. İşin uzmanları ise Demircan'ın iddialarının dayanaksız olduğunu ve böyle bir şeyin mümkün olmadığını ifade ediyor.
Bir ilahiyatçının en çok Konya'dan giriş yapıldığı ile alakalı bir açıklaması var. Bunu herhangi bir kaynağa dayandırması mümkün değil. E, varsa ben de incelemeyi çok isterim. E, çünkü tüm internet sitelerinin en çok istediği şey e, siteye girenlerin nerelerden ulaşabildiği. E, biz bile e, yetişkin sitesi olmamasına rağmen, normal herkesin erişebileceği bir site olmasına rağmen hangi şehirden ne kadar kişi girdiğini yüzde yüz tespit edemiyoruz. E-ticaret siteleri de aynı şekilde. Bu bilgiye baktığımız zaman ancak tahminlerde bulunabiliyoruz. Nüfusa baktığımız zaman zaten İstanbul'da şu anda yirmi yirmi beş milyona yakın insan yaşıyor. Türkiye'de İstanbul'daki bu kadar nüfus yoğunluğu, yani Türkiye'nin yüzde yirmi gibi bir nüfus yoğunluğu İstanbul'dayken herhangi bir şehrin herhangi bir siteye daha yoğun bir şekilde girmesi çok mümkün değil. Ancak yerel sitelerde bu söz konusu olabilir. Nüfusla oranlarsak da, internet popülasyonuyla orantılarsak da Konya'nın birinci olma ihtimali hiç yok. Ancak nüfus yoğunluğuna göre ilk on beşte, ilk yirmide olabilmesi söz konusu olabilir. Şu anda ülkemizde birçok siteye, yetişkin sitesine yasak var. Bu nedenle Türkiye'de yetişkin sitelere girebilmek mümkün değil. Böyle olduğu için de hangi siteye erişim var, hangi siteye erişim yok bilgisi çok açık bir bilgi değil. Peki insanlar yasaklı sitelere nasıl giriyorlar? Genel olarak V P N dediğimiz aracı kuruluşlar sayesinde girebiliyorlar. Bu hem yetişkin siteleri olabilir, hem Türkiye'den yasaklı başka siteler olabilir. Hepsi üzerine V P N sayesinde giriliyor. V P N ne işe yarıyor? Aslında V P N dediğimiz bir bilgisayardan başka bir bilgisayara erişim sağlama hizmeti diye kısaca adlandırabiliriz. V P N hizmeti vermek isteyen firmalar farklı farklı ülkelerde sunucular kuruyorlar ve biz onların sunucusu üzerine bağlandıktan sonra girmek istediğimiz sitelere girebiliyoruz. Haliyle aslında bizim yaptığımız doğrudan o internet sitesine girmek değil, oradaki sunucular üzerinden o internet sitesine girmek oluyor. Böylelikle yasaklardan kaçınarak doğrudan giriş yapabiliyoruz. Şimdi böyle olunca bu tarz yetişkin içerikli sitelere girişler nereden yapılıyor aslında bilgisini çok bilebilmek mümkün değil. Çünkü Türkiye'den doğrudan giriş olmadığı için bunların büyük bir çoğunluğu V P N üzerinden yapılıyor. Ancak V P N firmaları bir paylaşım yaparlarsa işte Türkiye'den şu kadar giriş var şeklinde o zaman bir bilgi edinilebiliyor. Fakat burada Türkiye'de herhangi bir kırılım yapmak çok mümkün değil. Çünkü telekom altyapısındaki firmaların I P'leri sabit olmadığı için örneğin şu anda ben Konya'dan bağlanıyorum fakat nereden bağlandığıma internetten baktığım zaman Ankara gözüküyor. Bu bazen Diyarbakır dahi olabilir. Sosyal medya gibi platformlarda nereden giriş yapıldığı kullanıcının verdiği bilgilere göre tahmin edilebiliyor. Fakat bunlarda da birebir sonuç mümkün değil. Ama yetişkin siteleri dediğim gibi öncelikle Türkiye'de yasak olduğu için V P N'ler üzerinden giriliyor. V P N'ler üzerinden girildiği için de Türkiye'de Türkiye'den bile girilip girilmediğini anlayabilmek çok mümkün değil. Türkiye'den girildiği takdirde de şehir bazlı bir kırılım bilgisi hiçbir yerden elde edilemez. Bunlar ancak belli tahminlerle yapılabilir. İşte telekom kurumları yasaklı dahi olsa bu siteye erişimlere göre bir bilgi edinebilir ama bunu işte il kırılımı İstanbul, Ankara, İzmir, Konya gibi bir kırılıma indirgemesi çok mümkün değil. Teknik olarak neredeyse imkansız.